Bir tatlı sandviç yenir abi.
Muhakkak abi, tereyağla başladın galiba.
Evet abi.
Tereyağla başladın. Evet, başka?
Nuga abi, nuga.
Çikolata abi, nuga.
Nuga.
Fisko Birliği'ni.
Fisko Birliği'nin nugası.
Bol enerji abi.
Enerji deposu. Altta tereyağı, üstte nuga.
Aynı şekilde fındık ezmesi.
Hemen ezme geliyor. Fındık ezmesi.
Taneli abi fıstıkları görüyor musun?
Bunu yiyen ne olur ben anlayamıyorum yani.
Uçar abi, uçar.
Uçar mı diyorsun?
Denize yakınız abi, havalar da ısındı. <laughs> Rıhtımdayız Kadıköy'de.
Evet. Sıradaki parça kaymak.
Kaymak, itimat.
İtimat. Bursa galiba. İnegöl müydü? Evet abi.
Tam bizim havalar abi.
İtimat.
İnegöl, Bursa.
Bursa İstanbul kardeş. Final neyle yapacağız?
Ne geliyor abi?
Bal. Ay eyvah eyvah.
Bal parmak.
Bal.
Aman ha.
Bal parmak mı?
Evet abi.
Evet, yine güzel bir balla karışım olduktan sonra
Enerji artıyor abi. Aman dikkat.
enerji patlaması olacak diye düşünüyorum.
Bunu üçe bölelim, Engin ustam da yesin.
Tabii abi. Engin'e yok.
Neden abi?
<laughs> Abi sen konuşmuyorsun. Konuşmayan yok abi. <laughs> Evet.
Son parça geliyor herhalde abi.
Muzlarımız çikita çikita.
Anamurdur belki abi. Çikita deme hemen.
Abi neresi ustasına soralım o zaman.
Ustam nereden muz?
Çikita abi. Ajdar'ın dediği gibi.
Çikita.
Çikitaymış abi.
Evet. Çikita muz, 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 çikita muz. Evet.
Finale yaklaşıyoruz abi.
Abi saydın mı?
Çay geliyor abi. Gelmiyor mu?
Final bu abi.
Evet.
Aa, bir şey unutmuşuz abi.
Evet.
Yeşillik her zaman olacak abi.
Yeşil çok yakışıyor.
Bursa yeşili.
Yemeklere de, sandviçlere, tatlı
Tost fıstık kapanıyor abi.
Bölüyoruz.
bölümüne.
İkiye mi vereyim?
İkiye bölelim.
Kır, kır, kır beni dedi.
Engin abi ucundan yer.
Kardeş payı dedik. Evet.
İçini bir görelim mi şöyle ortada?
Şöyle alayım mı ben sana?
Şöyle bir al abi.